Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda aşı konusunda daha hızlı hareket etmeliyiz. Toplum bağışıklığı sağlanana kadar tedbirlere daha büyük bir ciddiyetle uymalıyız. İçinde bulunduğumuz dönemde hastalığın yayılması kolaylaştı. İyi haberler ise çift doz aşı oranının artmasına, maske ve mesafe kuralına uyulmasına bağlı ifadelerini kullandı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Son 24 saatte 348.462 kişiye test yapılırken 27.351 kişiye ise vaka tanısı yani pozitiflik tanısı kondu ve 194 kişiden ise üzen haber geldi. 22.004 kişi bugün itibariyle iyileşti. Ancak şunu da belirtelim ki aktif vaka sayısı artmaya devam ediyor. Bu da durumu iyice zorlaştırıyor. Çünkü uzmanlar yaptığı açıklamalarda 400 bin, 500 bin aktif vaka varsa 3 milyon, 4 milyonda bulaşıcı var demişti. Şimdi dünkü tabloya bakıyoruz. Dün 352.162 kişiye test yapıldı. Bugün 348.462 kişiye test yapıldı. Yani test sayısında çok fazla bir fark yok. Dün 27.973 vaka var iken bugün 27.351 vaka var. Ve dün 203 kişiden üzen haber gelirken bugün 194 kişiden üzen haber geldi. Dün 22.110 kişi iyileşirken bugün 22.004 kişi iyileşti. Şunu belirtelim ki vaka sayısı 1-2 gün veya 3-4 gün düştü diye sevinmememiz gerekiyor. Çünkü bir hafta sonra veya birkaç gün sonra bu sayılar çok ciddi şekilde artabiliyor. Biz bunun örneklerini bundan önceki tarihlerde, yani bundan önceki aylarda ve günlerde görmüştük. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.